Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan, her zaman kendi güzelliğiyle herkesi kendine hayran bırakan Burcu Özberk'ten yepyeni görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabında birbirinden güzel muhteşem fotoğraflar, kareler, Aşk Mantık İntikamı dizi setinden olan kamera arkası görüntülerinden paylaşan Burcu Özberk'ten sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan, en yeni haberlerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.